Bitmedi.
Anne bir baksana.
Anneciğim ütü var elimde, ne olur yaklaşma çok. Geleceğim ben. Sen git şimdi içeri, birazdan gelirim. Çok korkuyorum şu ütüden yanacak değil de yaklaşıp duruyor ya.
Anne gelsene.
Efe'cim geleceğim anneciğim, bir dakika. Şu ütümü bitireyim geleceğim, tamam mı?
Tamam. Anne bir gelsene.
Efe'cim annem bak, ütünün yanına çok geliyorsun. Çok tehlikeli bir şey. Bu çok sıcak biliyorsun değil mi? Çok tehlikeli bu. Bak yanarsın. Ben birazdan geleceğim. Hadi sen git içeri şimdi. Şu ütüyü bitirsem geleceğim zaten annem. Efe anneciğim. <gasps> Yaklaşma, çekil çekil Efe. Anneciğim bak yanacaksın Efe. Niye böyle yapıyorsun ya Efe? Yanarsan karışmayacağım bak sana, haberin olsun Efe. Hayır oğlum, ütüye yaklaşılmaz öyle. İçeri git, ben birazdan geleceğim anneciğim. Anneciğim yanarsın Efe'cim, içeri git. Bak yanarsan karışmam sonra burnun kocaman cadı burnu gibi olur.
Anne burnum yandı.
Şunları kaldırayım, şunu da ütüleyeyim. <gasps> Ne oldu burnuna?
Burnum şişti.
Ya Efe ütüye mi değdin? Gel krem süreyim gel. <gasps> Hemen şu kremden biraz süreyim. Tut bakayım, sık elime biraz. Sık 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 sık.
Dur ben sıkayım.
Sık annem, sık biraz. Acıyor mu? Böyle iyi. Heh. Hadi sık. Tamam dur bakayım. Gel bakayım. Heh. Ay Efe çok acıyor mu? Acıyor mu annem? Ay Efe acımıyor mu? İyi bari bak birazdan dur şu kremi süreyim. Birazdan geçecek bu, tamam mı? Merak etme. Git şimdi içeride biraz dinlen anne. Efe bir daha da ütüye yaklaşma. Bak burnun ne kadar kötü duruyor ya. Nasıl şişti? Üzülme tamam, gel üzülme annem. Üzülme sakın. Hadi git. Git içeri, birazdan iner o, gelirsin tamam mı? Merak etme, krem iyi gelecek. Efe geçti mi anne? Bakayım. Aa, burnun geçmiş. Annem çok güzel olmuş. Anne bir daha yapma tamam mı? Bak acımıyor değil mi şu anda? Krem iyi geldi demek ki. Sevindim. Bir daha asla ne yapmayacakmışsın?
Ütüye değmeyeceğim.
Ütüye yaklaşmayacağız. Evet hadi gel bakalım yemeğe gidelim. Anneciğim neredesin? Efe anneciğim misafir gelecek, yaramazlık yapmayın. Salondan çıkın hadi oturma odasına geçin. Kardeşin sakın yerleri dağıtmasın tamam mı Efe? Hadi anneciğim götür kardeşini. Anneciğim yaramazlık yapmayın tamam mı?
Emir abiciğim sana ben oyuncak vereceğim, sen de usludur. Yaramazlık yapma.
Hadi başka vereyim. Dur ben biraz daha vereyim. Dağıtma Emir, kızarım. Emir dağıtma. Annemiz kızar. Emir ne yapıyorsun ya? Vermiyorum sana. Emir niye yastıkları atıyorsun? Annemiz kızacak. Emir ne yapıyorsun? Çabuk içeri. Bunları Emir sever. Bak kardeşim sana ne aldım? Ama sakın atma. Anne ben koltuğuma ineceğim. Emir çikolatalar nerede, ben de yiyeceğim. Emir ne yaptın? Annem dağıtma demişti. Aa şekerleri yiyor. Uy. Oh. Ne? Ya sana vermeyeceğim. Allah! Dur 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 artık yeter. Kapıyı da kapatıyorum. Çekmeceleri açma. Artık sıkıldım. Ben de dağıtıyorum.
Yuppi, çok eğlenceli. Bir de oyuncaklardan fırlatayım.
Neredeler acaba? Efe. Aa, Efe neredesiniz? Efe. Anneciğim. Niye kapı kapalı ya? Aa! Efe ne yaptın böyle annem? Anneciğim.
Anne çok eğlenceli, karışma bize.
Ama annem misafir gelecekti. Her yeri dağıtmışsınız. Eyvahlar olsun. Bütün oyuncakları niye döktün? Şekerler, yastıklar. Ay! Emir ne bu böyle? Sen de mi yaramazlık yaptın? Anneciğim beraber toplayacağız burayı. Sana diyorum Efe, saklanmak yok. Kaçış yok Efe. Dağınıklığımızı beraber toplayacağız. Bitmiş annem, aferin. Dişlerini fırçaladın mı? Gel bakayım. Efe hep dişlerinde tortular olmuş annem. Kaç gündür dişlerini fırçalamıyorsun sen?
Sadece bugün fırçalamadım.
Çabuk dişlerini fırçalamaya koş. Koş Efe koş. Hemen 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 hemen. Ne anneciğim?
Fırçalamadım.
Ben vereyim sana. Al bakalım anneciğim oradan. Dişlerini çok güzel fırçala, tamam mı annem?
Benimki orada.
Nerede?
Şuradaki.
Vereyim. Bunlar senin değil mi? Ha, seninki şurada saklı. Al bakalım. Aferin anneciğim, öyle azar azar. Ben sana yardım edeyim.
Çıkamıyorum.
Tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi fırçala. Su, hiç su almadın. Biraz su al. Oo, ıslak, tamam, bir şey olmaz. Öyle kalsın. Güzel güzel fırçala arkaları, önleri, her yeri fırçala. Evet, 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 çok iyi. Çok iyi fırçalaman lazım. Fırçaladın mı anneciğim? Bitti mi? Bakayım. Bakayım annem. Evet, şimdi güzelce hemen çalkala ağzını. Diş macunun da çok güzelmiş Efe. Çok beğendim. Önce fırçanı mı yıkıyorsun? Aferin anneciğim. Şimdi dişlerini hemen ağzını da çalkala bitir. Koy onu yerine. Macununu da koyalım. Diş fırçan da çok güzelmiş ya. Ağzını da çalkala. Tertemiz dişlerin olsun.
Ama ağzım benim boyum uzanmaz ki, ağzımı çalkalayamam.
Aa, dur şuradaki bardağı vereyim sana. Al. Bardağa biraz su doldur. Ağzına biraz al su. Sonra da onu dök.
Aferin. Tamam mı annem? Bakayım dişlerine. Aferin, pırıl pırıl oldu. Aferin oğluma. Hep böyle dişlerini fırçala, tamam mı Efe? Şimdi oyununu oynayabilirsin. Hadi içeri git.